Selamünaleyküm.
Aleyküm selam hoca.
Yusuf dayı, nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür, sizden sormalı.
Allah razı olsun. Çoktan beri Okşoko'da yoksun. Nerelerdeydin?
Ben hastaydım İstanbul'da, 5-6 ay kaldım oraya.
İstanbul sadece mi? Başka nere?
İstanbul hastanede.
Yok, yok, yok. Başka nerede? İstanbul Ereğli'ye gittin mi?
Ereğli, Sebze.
He, oralarda kaldın.
Ne, oraya da Her yerde alakam var.
He. Evet. Nasıl? Oralar nasıl?
Oralar iyi.
İyi, değil mi? He.
Fena değil ama gençler için iyi olur.
He.
Ne?
Buranın havası nasıl?
Buranın havası fevkaladedir.
Ancak domates eni ane desek.
Bu tarafa döndüm mü gözlerim açılmaya başladı.
Vallahi.
Vallahi.
Yusuf dayı, yaş kaç?
Yaş 86.
86. Maşallah, subhanallah.
Peki ba pleyo.
Peki ba pleyo.
Ne ya? Ona değil.
He, yaylaya gidiyor musun?
Yaylaya gidiyoruz. Eşe nazarcı namus var.
He, yaylaya gideceğiz.
Adena bay.
He, tabii, tabii.
O bu mena mana hoca engel olur mu?
Sen de yaylaya gideceksin değil mi Yusuf dayı?
Ben gidemem.
Ha, sen gitmeyeceksin yaylaya.
Yok.
Güzel. Ya gene kışın şeye gitmeyi düşünüyor musun İstanbul'a?
Yok, biz bir şey mecburiyet olmasa yok.
Ha, yani her sene kışın gidiliyor ya burada yaşlar.
Gidiliyor ama ha, bakalım.
He, bakalım.
Allah ne derse o olur.
Tabii, tabii Yusuf dayı. Demek burada gözlerin açıldı. Buradan Doktor Fehmi Mollalioğlu'na neler söylemek istiyorsun?
Doktor Fehmi Mollalioğlu'na neler demeyeyim. Allahu Teala tükenmez servet, sağlık, kazanç, afiyetler ihsan etsin.
Amin. Allah razı olsun. Buradan da senin uşaklarına Emin, Vahap ve Mahmud'a neler söylemek istiyorsun?
Onlara şimdi Vahap gemilerden ne diyeyim ona?
He, yani.
Telefonla bile görüşemiyoruz.
He.
Neyse, Emin İstanbul'dadır.
He.
Öyle devam etsin gitsin. Engel olmayalım. O Mahmud ismine böyle biri mecerse Hartal ihtişe bir.
He. He, tamam.
Bununla karıydı.
Ey <laughs> Ey Yusuf dayı, hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet ol.
Allah yardımcın olsun.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Allah yardımcın olsun.
Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı günler.
Sağ olasın. Allah razı